Olacağız. 13 Şubat 15. gecesi aynı zamanda bir perşembe gecesine, yani bir cuma gecesine denk gelecek mübarek bir gece. İki mübarek gece bir arada olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Şaban ayının 15. gecesi ibadetle uyanık geçirin, gündüzünü ise oruçla geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah Celle Celaluhu rahmetiyle dünya semasına nüzul eder ve şöyle buyurur. Yok mu af isteyen bağışlayayım, affedeyim. Yok mu rızık isteyen rızkını vereyim. Yok mu derdi sıkıntısı olan gidereyim. Yok mu başına musibet gelen ona sağlık, sıhhat, afiyet vereyim. Böylece tan yeri doğana kadar bu devam eder buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O gece bol bol tövbe istiğfar ile, namazlarla, teheccüd namazıyla, Kur'an-ı Kerim ile, Resulullah'a çokça salavat ile o geceyi geçireceğiz. Ayrıyetten camilerdeki sohbet halkalarına katılarak o gece için bilinçlenmeli, zindeleşmeliyiz ve gece muhakkak teheccüd namazımızda Rabbimizle secdesinde dertleşmeliyiz. Sabahını da oruçlu geçirin. Bu da ne zaman? İslam'da gün akşam namazıyla başlar. Ertesi günün günü o geceye ait gündür. Yani biz 15. gecesi diye Resulullah'ın söylemiş olduğu Berat gecesinin gündüzünü 14 Şubat Cuma günü idrak edeceğiz. O günde oruç tutmayı Resulullah öneriyor ama oruç tek gün Cuma günü tutulması hoş karşılanmıyor. Ne yapacağız? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet orucu olan Perşembe orucunu tutarak o geceyi karşılamış olacağız. Hem de Berat gecesinin gündüzü olan Resulullah'ın tavsiye ettiği orucu da Cuma günü tutacağız. İki sünneti bir araya getirmiş olacağız. Ve inşallah Ramazan-ı Şerif'in öncesindeki en son viraj olan bu Berat gecesinde bu virajı güzel bir şekilde alacağız.